Herkese günaydın. Dün akşamdan beri, herkese günaydın. Dün akşamdan beri bunu düşünüyorum. Bir an önce sabah olsun paylaşayım istedim. Artık böyle ara ara video çekip paylaşmak istiyorum. Eskiden blog yazardım, duygularımı ifade etmek için podcast kaydederdim. Ama pek onlar şey olmadı. <laughs> İlgi görmedi açıkçası. Şimdi insanlar daha çok hani görsel, işitsel şeylere daha çok önem veriyorlar. Biz de çağın gereklerine artık ayak uyduruyoruz <laughs> mecburen. Bir de artık daha tabii görünür olmak istediğim için sahnede aslan olarak. <laughs> Neyse, uzatmayacağım. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ben <clears throat> 3 senedir ruh eşimi arıyorum. Aslında 3 sene değil, 2018'de başladı benim şeyim. 2018'e kadar hiç sevgilim olmamıştı. Yani kimsenin elini tutmamıştım, kimseyi beğenmemiştim. Kimse bana yaklaşamıyordu, hiçbir erkek. Erkeklerden çok çekinirdim. İşte küçükken babaannem işte erkeklerden arkadaş olmaz falan dediği için öyle işte ne bileyim yani. Bir de kadın işte dişilliğimi, kadınlığımı, hiçbir şeyimi hissetmediğim için yani bir erkeğe hiç öyle bir şeye ihtiyaç duymuyordum. Konuşamazdım, kendimi ifade edemezdim zaten. Ondan sonra 2018'de işte çalışırken dedim ki hani artık bir sevgilim olsun. İşte kuzenim bizi tanıştırdı İzmir'den biriyle, Amasyalı. Onunla bir ilişkimiz oldu. Zoraki. Ayda bir kez görüşüyorduk. İşte daha bana 4. gün sen evlenecek kızsın falan demişti. Ondan sonra işte böyle evliliği ufak ufak beynime kazımıştı. Ama ben de o zaman çok böyle özgürlükçü, çok böyle şey, hala özgürlüğüme düşkünüm de <laughs> o zaman daha bir şeydim yani. Evliliği hapishane olarak görüyordum, tehdit olarak görüyordum. Çok şeydi yani benim için. Karşımdaki insan da çok geleneksel birisiydi. Böyle büyüklerin lafını dinleyen, işte anne hala ailesini oğluydu yani hala. Hiç benim istediğim bir tip değil yani. Her özgür böyle işte kime ne falan ne yaparsa tipinde birisi değildi yani. Ben daha böyle ilişkimi özgür yaşamak istiyordum. Daha böyle özgür, daha istediğim gibi falan. Ayda bir kez görüşme beni hiç tatmin etmiyordu. Duygularımı çok dengesizleştiriyordu. Zaten bir duygusal <laughs> şeyim vardı. Onunla beraber hani ben de gölge yanlarım çıktı yani ortaya. Ondan sonra işte parasal mevzular falan derken ben ona güvenemedim yani. O yüzden gönderdim hayatımdan. Sonra pişman oldum falan filan. Biraz yasını tuttum. Niye şey yaptım falan. Alışkanlık vardı çünkü. İşte iyi kötü benimle ilgileniyordu yani. O zaman <clears throat> konuşuyorduk saatlerce telefonda ama hani böyle tutarak konuşuyordum yani. Gerçekten hiç şey yapmıyordum. Öyle bitirdim ilişkiyi. Ondan sonra uzun bir süre hayatıma kimse girmedi. İşte Ta ki Amasya'ya gidene kadar. İşte Amasya'ya gittim 3 sene önce. Orada bir yalnızlık, işte kendi başıma kalmaya karar vermiştim. Ailemle tatile gitmiştim oraya, işte babaannemin evine. Ondan sonra ben burada kalacağım dedim 2 günde. Havası çok iyi geldi. Manevi şeyi çok yüksek oranın. Yani İstanbul'dan daha huzurlu bir havası var gerçekten. Hani böyle şey, cennet yani. <laughs> Cennet. Yani hiçbir savaş yok, bir şey yok. Hani böyle yaşama savaşı vermiyorsun orada yani. Orada öyle. <laughs> Neyse ondan sonra ben orada kaldım. İşte annemler gittikten sonra ben orada kaldım. İyi kötü alıştık derken bu sefer yalnızlık devreye girdi. İşte sevgi arıyordum. Yalnızlık <laughs> bağır basmıştı. İşte Allah'ım benim artık ne zaman ruh eşim olacak? Ben hayatımda ruh eşimi istiyorum dedim. Daha dişiliğimi, kadınlığımı da, yani kadınlık demeyeyim de dişil enerjimi falan daha yeni hissetmeye başlamıştım. Hani işte annemden öğrendiğim o dişillikten <laughs> ziyade hani böyle her şeyi bir anda yap, koştur falan. Onlarla şey yaptım yani. O taraflarımı keşfettim. Dedim ne yapıyorum ben falan. Belim ağrıyınca bir gün oturdum dişilik çalışmaya başladım. İşte Theta Healing yapıyordum. Öyle keşfettim Theta'yı. O zaman hani dişil enerjiyle ilgili falan çalışmalar yapmaya başladım. Sonra dedim işte ben ruh eşimi istiyorum artık. Hani sanki halletmişim bu konuları falan işte. Ondan sonra Instagram'da işte bir tane şeye denk geldim. Ruh eşi meditasyonuna denk geldim. Canlı pazar günüydü. Ona katıldım. Ertesi gün biri çıktı, Amasyalı. İşte onunla biraz sohbet ettim falan, konuştum ettim. Eskiden işte böyle açlığım vardı. Tamam, inanıyordum yani. Hani biraz böyle çekiniyordum. Sonra bir tarafımda inanmak istiyordu. İşte inandım falan derken öyle bir şeyimiz başladı. Konuştuk ettik. O da İstanbul'daydı o zaman. O da Amasyalıydı. O zaman diyordum ki işte Amasyalılar kro. İşte Amasyalılardan koca olmaz. Yani Amasyalılardan işte sevgili olmaz, koca olmaz. Onlar daha dişil enerjisi yüksek. Ondan sonra ne bileyim kadınlar daha çok hizmet ediyor Amasyalı erkeklere. Hani Amasyalı erkekler çok erkekliğini hani <laughs> o şekilde şey yapıyorlar falan. Yani bana çok doğru gelmedi yani kova olarak ben <laughs> tatmin olmadım yani. Ondan sonra ama işte sen büyük konuşur musun? Başına geldi. Ondan sonra biraz inandık tatlı söze falan. Sonra bana bir altınlar yükselmiş falan deyince bir gün küfür etti. Sana ne dedi falan. Ne yapayım dedim, endişeleniyorum falan. Ondan <laughs> sonra işte İstanbul'a geldim Kasım'da. Ondan sonra görüştük. Ayda bir kez görüşüyorduk. 4 kere görüştük. O da zaten yani ne olduğu anlaşıldı. <laughs> İşte cinsellik içindi. Çünkü o zaman mesela cinselliği çok merak ediyordum. Ben böyle şey, bilmiyorum, küçükken bence ondan kaynaklı. Küçükken çok korumacı bir aile, korumacı büyütüldüğüm için hani hasta olmayayım diye dışarı çıkmıyordum. O kadar, o derece yani hasta olmayayım diye dışarı çıkarmıyorlarmış.
O yüzden yani bu kadar korunaklı, bu kadar işte aman ona bir şey olmasın, buna bir şey olmasın, eşyaları koru bilmem ne, öyle büyütülünce, büyüyünce de hani ilk fırsatta öyle bir şeyim oldu, tamam mı? Çünkü nerede yasak varsa orada bir şey var ya hani toplumda malum neden bir şeylerin <laughs> yani yasakların olduğu yerde böyle şeyler oluyor yani. <laughs> Neyse. Sonuçta o da bir şeyler oldu. Neyse. Ondan sonra hani ben böyle ne bileyim o dönemde çok merak ediyordum. Allah'ım diyordum hani sevdiğim adamla yaşayayım falan. İşte sevdiğim adam falan değildi yani. Şöyle bir şeydi. O da benim gibiydi yani. Ben ruh eşimi isterken ruh öküzüm <laughs> yani benim gibi birisi çıktı. O da ailesine karşı koyamayan, ailesi ne derse onu yapan falan. O dönemde öyle birisi çıktı. Ondan sonra onun arkadaşı çıktı. Onunla bir şeyler yaşadık falan. Hep 4 ay sürdü ilişkilerim bu arada. İlk sevgilimle de 4 ay sürdü. Bu ilişkilerde hep 4, nedense 4 kalp çakrası falan herhalde kalbe çıkmak için falan. İşte çıkmadık neyse. Ondan sonra öyle 1, 2, 3 derken 4 falan öyle gitti. Çünkü anlamadım, tamam mı? <laughs> Çünkü benim altta başka sebepler varmış. Ben biraz hani kendimle çalıştım falan filan ama yani altta bilmediğim sebepler varmış. Öyle işte Teta'ya kadar gitti bu. Hani Teta alana kadar Teta eğitimi. Ne zaman ki Teta eğitimi aldım ondan sonra kendi değerimi bilmeye başladım. Jazz bunun üstüne katladı. Jazz daha da bir açtı. Gamze Hoca daha da bir açtı beni. İşte şey hani yengeçlikten oğlağa gideceğim için o yengeç işte sahip çıkan, yönlendiren erkek istermiş falan. Ama sen de yöneteceksin ilişkiyi. Sen yönlendireceksin. Yani sen yöneteceksin ilişkiyi. İlişkinde sorumluluğunu alacaksın falan. Yani ben hep karşı tarafa yüklerdim. Böyle saçma sapan <laughs> bir şeyim oldu yani. Neyse. O ilişkiler işte bana bir şeyler öğretti sonuç itibariyle. Hani kendimle ilişkimi düzeltmem içinmiş. Kendimi tanımam için. Kendimle ilişki kuramadığım için kimseyle ilişkilerle ilgili kuramıyormuşum. Sorumluluk alamıyormuşum. Hayatımın hiçbir alanında sorumluluk <laughs> alamadım. İlişkilerle ilgili hiç alamadım. Hep yani karşı taraftan bekliyordum. Karşı taraf bana sahip çıksın. O istedi ya nasıl olsa hani falan. Öyle bir şeyim vardı. Ondan sonra öyle işte son ilişkimden sonra son ilişkim 4 ay önce bitti. Artık bitirdim yani. Adam zaten borçluydu. Çok borcu vardı. Dedim yani bunun borcundan bana fırsat gelmez zaten. Ben bunu evlenemem bile yani. Hani borcundan bana şey olmaz. Bir de annesiyle yaşıyordu. Yani artık anladık yani. <laughs> Ailesine bağlı olmayan, <laughs> borcu olmayan, kendi kararlarını alabilen net bir insan aradığımı artık anladım yani.
İşte şimdi 20 gündür ruh eşimle ilgili çalışmalar yapıyorum. İşte bir gün iş yerinde bir sembolle karşılaşınca şurada K harfi görünce K harfi kalp. Dedim ki yani benim kralım geliyor herhalde. <laughs> Ama o krala hazır olmak lazım. Ondan sonra onu takip ede ede bütün ilişkilerden bilmem ne her şeyden özgürleştim. Gönderdim, şey yaptım. Testler oldu işte. Hani hala sen eski demişsin. Yoksa yeni şey yapıyor musun artık hani <clears throat> bunu artık hani dile getirebiliyor musun? İstemediğini hayır diyebiliyor musun falan. Bunları test edildim bu ara. Onlardan da geçtim çok şükür. <laughs> Yani ehliyet almak gibi bir şeydi benim için bu son. Sonuçta ben ona benzettim yani gerçekten. Ehliyet almak için 2018'den beri bunun için çalışıyorum <laughs> ilişki. Yani eskiden ilişkiler umurumda olmazdı. Ben çok böyle işkoliktim falan. Hani diyordum ki ilk kasiyer olduğum zaman işte işim olsun ilişkim olmasa da olur. O kadar bir şeyim vardı yani. Ama hiç hayır öyle bir şey yok sonuçta ben erkek <laughs> değilim yani hani benim de hani kadın olmaya ihtiyacım var. Hani erkek olsa da olmasa da zaten hani kadın olduğumu hissediyorum ama yani sonuçta projektörüz. <laughs> Projektör paylaşmak güzeldir projektörde yani. Neyse ondan sonra yani artık dün de bir sınava tabi tutulunca dedim artık tamam yani. Ben artık <laughs> rengimi belli edebiliyorum yani. Hani kovalar rengini söyleyemiyormuş gruplar içerisinde falan öyle bir şey varmış kovaların. Gruplar içerisinde kim grup ne derse onun şey yapıyormuş. Ben artık zaten grubu hiç takip eden bir insan değilim artık. <laughs> Yani grupla falan hiç işim olmadı. Ben hep bireyseldim yıllardır. O yüzden artık kendi rengimde söyleyebiliyorum. Hayır diyebiliyorum, sınır koyabiliyorum artık. Bu gerçekten benim için çok iyi oldu. Artık o yengeçin etkisinden, gölge etkisinden çıktım. Artık oğlak olarak tamam dedim <laughs> yani ben kraliçe olacağım. Ben artık hayır, bu benim için olmaz. Ben artık ne istediğimi bilen bir insanım. Gerçekten ruh eşimle olabilecek en güzel ilişkiyi yaşamak istiyorum. <clears throat> Uzun ömürlü, evliliğe giden, kökleneceğim bir ilişki istiyorum. Öyle yani hep köklenmekten kaçtım. Hiçbir yere kendime ait hissedemedim. Hiç köklenemedim yani. Ne ilişkide ne işte. Ben artık köklenmek istiyorum ilişkide de. Bunun böyle yani böyle istiyorum. <laughs> Yani benim için artık ilişki sadece cinsellik değil, cinsellikten öte yani. Cinsellik bir araç zaten. O başka bir boyut yani. Ama yani gerçekten bir de mesela kimse için duygularımı da bastırmak istemiyorum. Kesinlikle yani bir kadın olarak tüm duygularımda yaşamaya izinliyim. Öyle yok ağlamayayım, yok aman şu şey gözüksün. Ya hep iyi gözükeyim. Aman hiç düşmeyeyim. Öyle geçenlerde yakaladım öyle kendimi. Hep böyle aman işte ben hasta olmayayım, bana bir şey olmasın, ben hep iyi olayım, iyi eden olayım falan diyordum yani. Öyle bir şeyim vardı. Öyle varmış yani.
Hani diyordum ki işte aman hasta olduğu zaman bana gelsin, hep ben iyileştireyim onu. <laughs> Doktora hastaneye gitmesin, hep ben şey yapayım falan. Şifayı bende bulsun falan. Yani hep böyle şey yapıyordum. Ondan sonra arkadaşım dedi ki öyle deme, bu sefer adam hasta edersin, sürekli iyileştirmek zorunda kalırsın dedi. Aman dedim, tövbe ettim falan. <laughs> Sonra yani gerçekten çünkü ben doğal olan her şeyden, <laughs> her şeyin doğalından yanayım yani. Çünkü eskiden şaman bir tarafım, yani şamanlıktan geliyorum. Şaman bir ruhum var yani. O tarafta, o tarafım da var yani. Eskiden ilaçla, doğal ilaçla insanları şifalandırıyormuşum. O yüzden ben de <laughs> bu hayatta doğal yönden şifalandırmak istiyorum. <laughs> Gerçekten hani. <laughs> O yüzden yani bütün bunlar. Öyle yani. Bunu paylaşmak istedim çünkü artık netim yani bu konuda. Artık böyleyim. <laughs> İsteyenlere, dileyenlere <laughs> ışık olsun diyorum. Size de ilham olsun. Yani ben ruh eşim için 2018'den beri hazırlanıyorum. Son 3 senedir bayağı bangır bangır yani. İnsanın yani şunu söylemek istiyorum net olarak, özet olarak şunu söyleyeyim. Yani ilişkim olsun diye ilişki değil, işte şu olsun diye ilişki değil. Yani bir şey için ilişki değil, tamam mı? Yani ben artık bir şey için istemiyorum. Yani hani <laughs> bir dayanak falan istemiyorum. Yani hayatıma paylaşmak istiyorum artık. Yani öyle bir şeyim yok yani. Aile karmasıdır, şudur budur, gölge yanlardır. Yok geçmişten gelenler, yok bugünün şeyleri. Artık bunlardan arındım yani. Ne istediğimi biliyorum. Artık yetişkinim. <laughs> İçimdeki çocuğu büyüttüm. Ama içimdeki çocuğu hala canlı tutuyorum. Çünkü o benim yani yaratımlarımda, işte hayallerimde bana destek oluyor sonuçta. Öyle yani. <laughs> Yani şunu söyleyecektim. <laughs> Biraz konuştukça konuşasım geliyor. Çok anlatasım varmış gerçekten, artık anlatmak istiyorum. Neyse. Yani şunu söylemek istiyorum. Bir ilişki için gerçekten büyümeniz gerekiyor. Kendinize bayağı bir çalışmanız gerekiyor. Yani ben hiç şey yapmadım işte. Yani tam olmak diye bir şey yok tabii ama belli bir vaktiye gelmeniz, belli bir şeye gelmeniz gerekiyor. Yani kendi içinizde tam ve bütün hissetmeniz gerekiyor ki gelen kişi de o öyle birisi olsun. Hani beni tamamlayan birini istemiyorum artık. Yarım birini istemiyorum. Yani ben yarım değilim zaten. Yarım bir de gelmesin yani. Mümkünse. <laughs> Yani o yüzden ehliyetimi aldım yani. <laughs> Ehliyetimi aldım düşünüyorum artık. İlişki ehliyetimi aldım yani. Artık tamam. <laughs> Böyle. Çok sevgiler.